Herkese merhabalar. Ben Kerem Avcı. Rijk Zwaan'da Çukurova Bölgesi Ürün Geliştirme Sorumlusu olarak çalışıyorum. Sizler de biliyorsunuz ki sloganımız sağlıklı bir geleceği paylaşıyoruz. Bu nedenle sizlere evinizde kalarak çeşitlerimizi gezdirmenin üç yüz altmış derecelik bir formülünü bulduk. Sağlığınız bizim için çok önemli. Bu nedenle evde kalın ve sizler için hazırlamış olduğumuz üç yüz altmış derecelik videonun keyfini çıkarın. Bu videoyu bilgisayarınızdan izlerken farenizi kullanarak, kullanarak yönlendirebilirsiniz. Akıllı telefon ve tabletinizden ise, e, parmağınızla sağa sola yukarı aşağı hareket ettirerek videoyu yönlendirebilirsiniz. Bugün Adana ilimiz Seyhan ilçesi Akkapı mahallesindeyiz. Sizlere topak patlıcan çeşidimiz SALLY F birin tanıtımını yapacağız. Çeşidimizin dikim tarihi yirmi beş Kasım. Üreticimiz Murat Güley abimiz. Ee, merhabalar abi.
Merhaba abi.
Ee, öncelikle abi sana soralım. Ee, çeşidimizin beğendiğin yönleri nedir? Artılar nedir?
Çeşidimizin en büyük özelliği Adana patlıcanı en yakın bir çeşit olması. Yani çok yakın bir çeşit. Hibritsiz tutum yapması. Yani çok güzel bir albenisinin olması, hızlı tane meyve büyük büyütmesi ve de haşeretlere karşı dayanıklı olması bitki yapımızın.
Evet abi. Evet abi. Ee, çeşidimizin abi en büyük artılarından bir tanesi e, standart çeşide göre ortalama yedi sekiz hasat önceden başlaması. Ee, erken, erken hasata gelmesi.
Evet, hormonsuz olarak.
Aynı zamanda iki hasat arasındaki periyodun çok kısa olması. Yani en büyük özelliğimiz bu. Ee, ve meyve parlaklığımız, meyve kalitemiz çok iyi. Ee, ve aynı zamanda e, çeşidimizin verimi, tonajı çok iyi. Bunu daha çok senden dinleyeceğiz.
Aynen öyle.
Sen e, kendin çünkü arazinin her gün içerisindesin. Sen bizden daha iyi biliyorsun. Ee, istersen abi şöyle bir gezelim, çeşide bakalım.
Tabii buyurun. İstediğiniz bir yerden şöyle ağacımızın bir meyve çiçek yapısına ya sırasıyla geliyor.
Evet. Evet.
Şöyle bir baktığınız zaman meyve kalitemiz, rengimiz. Şimdi malda toplanıyor zaten. O da tezgahta da kasalama şeklini görebiliriz her şeyini.
Evet. Evet.
Halden de çok güzel o gün geçen hafta şeyler aldım. Ha, malın kalitesi, şey, e, satış olarak çok güzel bilgileri.
Evet abi. Evet.
Bakabilirsiniz iri meyvesi.
Evet.
Bak renk atması yok fazla. Bu kadar büyümesine rağmen şu an.
Hı hı. Evet.
Ee, geçen hafta biliyorsunuz bayram girdi araya.
Evet abi.
Bayram girdiği için birkaç gündür mal toplanmıyor.
Yani beklemiş malla da herhangi bir bozulma, sıkıntı olmuyor yani.
Tabi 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 kolay kolay yok. Çok nadir ya. Malın bozulma oranı çok nadir.
Evet.
O da bazı dönem aşırı büyüklü bir mal veriyor. Yani aşırı veriyor ama o dönem tek tük bozma yapabiliyor.
Evet.
Nadir o da.
Şöyle istediğiniz gibi bakabilirsiniz. Yani sıradan hiç önemli değil.
üç yüz altmış derecelik videomuzda arazinin bütün kısmını görebiliyoruz.
İstediğiniz gibi yani bakın. Bu mal olmayan bir ağaç. Küçük kalmış bu ağaç.
Evet.
Sonradan yetişen bir ağaç.
Hı hı.
Meyveler geliyor bakın. Küçüğü, büyüğü, büyüğü, büyüğü diye gidiyor.
Evet.
Bak burada da aynı şekil. Büyüğü, bir küçüğü, küçüğü, küçüğü. Yani çok güzel, verimli bir çeşit. Şöyle
İç yapısı, iç yapısı nasıl abi peki çeşidin?
onu da bir keselim size.
Ee, evet.
İstediğiniz gibi. Gölgeye geçelim, orada keselim.
Tabii.
Daha uygun olur.
Aynı zamanda hasat e, şeye bakalım. Malın durumuna bakalım.
Evet. Şu an malımız zaten toplanıyor. Kasalanmış durumu, şey durumu hepsini burada görebiliriz birebir.
Evet.
Bugüne kadar toplam atılan patlıcan. Burada bakabilirsiniz.
Evet. İkinci meyve yok. Meyve kalitesi çok iyi.
Meyve bakabilirsiniz. Burada yani tek tük na nadir.
Parlaklık çok iyi. Evet.
Nadir bakın bozuk meyve toplanmış mal. üç beş tane bir şey burada gözüküyor zaten.
Zaten en e, önemli kriterimiz burada.
Büyüğünü kesiyorum bilerek.
E, evet.
Çekirdek yapısını görürsün diye iç yapısı, rengini. Özellikle büyüğünü kesiyorum. Bakın çekirdek yapısına.
Şöyle gördüğümüz gibi
Hı hı.
beklemiş malla bile herhangi bir bozulma, iç yapısı çok iyi.
Çok güzel. Evet.
Herhangi bir bozulma, bir sıkıntı yok.
Evet. Şöyle şu taraftan e, işlenmiş malımızla kasa halini görebiliriz.
Evet.
Ağırlığı da çok güzel bir de. Gerçekten taneleri çok ağır meyve yapısı.
Şu şekilde e, kasadaki durumunda görüyoruz.
Bu da işlenmiş hali. Birincimiz, ikincimiz.
Evet.
Bu şekilde.
Şöyle yine tekrardan araziye geçelim. Son bir bakalım abi istersen. SALLY F bir çeşidimizin e, arazideki durumunu, aynı zamandaki hasattaki, e, hasattaki durumunu görmüş olduk. E, çeşidimizin başta bahsettiğim gibi en önemli özelliği e, standart çeşitlere göre hasata erken gelmesi ve iki hasat arasındaki periyodun çok kısa olması. E, meyve parlaklığımız ve meyve kalitemiz çok iyi. E, arazinin durumu, ağaç sağlığı, hastalık dayanımları da gördüğünüz üzere çok iyi. E, üç yüz altmış derecelik videomuzda arazinin bütün kısımlarını görebilirsiniz. E, Murat abi, bu güzel yetiştiricinin için sana çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim, sağ olun.
E, aynı zamanda bu videomuzu izleyen e, üç yüz altmış derecelik videomuza e, SALLY F bir çeşidimizin tanıtımına katılan bütün paydaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağlığınız için evde kalın, koronadan uzak kalın. Kendinize iyi bakın.